Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber YouTube serüvenimi inceleyeceğiz. YouTube serüvenimde geziye çıkacağız.
Niggas ain't playing, we spraying and laying them one by one.
LT a dog, bitch, I'm hella raw. If you speaking on me, we gon' set it off. Top notch, bitch, I hot box niggas. Damage that I leave the car.
Benim için özel bir video olacak bu video ve sizden bu videomu beğenmenizi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı istiyorum. Çünkü YouTube'a yeniden düzenli olarak başladım ve aktifliğimi arttırmam lazım, arttırmam gerekiyor. Abone sayımıza göre izlenmelerimiz çok çok düşük. Hatta daha da çok düşük. Her neyse, nasıl başladım YouTube'a? Neler yaptım ilk başladığım sıralarda? Ne tür zorluklarla karşılaştım? Nasıl bu abone sayısına ulaştım? Kimlerle beraber videolar çektim? Kimlerle beraber neler yaptım bu YouTube aleminde? Hepsini beraber inceleyeceğiz. Benim için çok özel bir video olacak bu. Çünkü ben de sizler gibi ara ara kendi videomu açıp kanalımdan izleyeceğim bu videomu, özel videomu. Ve benim için de anı olarak kanalımda kalacak. Diyeceğim yani ben böyle bu zorlukları aşarak gelmişim buralara, bunları yaparak buralara gelmişim falan filan, her neyse.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Ahmet Çınar. Bildiğiniz gibi ben oyunlara hile videoları çekiyordum. Daha sıklıkla da Wolf Team'e hile videolar çekiyordum. Ama bildiğiniz gibi Wolf Team'e envanter hilesi falan çok sık gelmiyor. Yani bir ayda iki ayda bir geliyor neredeyse.
İlk olarak ben YouTube kanalımı 2011'de açtım, 2012'de pardon, ama o sıralar video atmıyordum. Çünkü o sıralar bilgisayarım iyi değildi benim ve ek olarak zaten o sıralar video atan sayılı kanallar vardı. Burak Oyunda, Efsane, o tarz yani Doğukan Gülal, şimdiki Leaf Look, Doğukan abi falan, her neyse onlar falan vardı. Sayılı kişiler vardı YouTube'da. Ben de onların videolarını izliyordum her gün. 2014 yılına geldik ve bilgisayarım biraz daha iyiydi. O sırada 2 GB RAM'im vardı, hiç unutmuyorum. 1 GB ekran kartım vardı. Nvidia 9800 GT diye geçiyor o sıralar. Dedim bir videoda ben atayım YouTube'a. Neden hani başlamıyorum? Kendi videolarımı çekmiyorum. Kendimi anlatmıyorum izleyicilerime. O sıralar gerçi izleyicim yoktu da benim. Öyle bir Wolf Team hile videolarıyla başladım. O sıralar ben yazılıma çok meraklıydım. Kodlama, yazılım, işte masaüstü yazılımlar falan. Ders videoları vardı YouTube'da. Çeken yabancı bir kanal vardı. O kanalın o abi de vefat etti herhalde bildiğim kadarıyla. Videolarını izleyip kodlama öğreniyordum yavaştan. C# diye geçiyor. Yazılımcılar bilirler. Onunla kendi Wolf Team hilemi kodladım. Pointerlarını falan buldum her neyse. Cheat Engine vardı o sıralar, Wolf Team'de çalışıyordu. Onu da videoya aldım. Dedim hani ben kendi hilemi yaptım, neden başkaları kullanmasın hileyi dedim. Hani neden kullanılmasın oyunda? Zaten bir sürü envanter hilesi falan vardı o sıralar Wolf Team'de. Sizler de biliyorsunuz zaten o yılları. Kendi hilemi paylaştım. Yemin ediyorum, abartısız söylüyorum. Hani o sıralardan beri beni takip edenler de bilir zaten. O videom bir ayda 380 bin izlendi. İkinci ay 600 bin izlenme aldı. Çünkü o sıralar Wolf Team yanlış hatırlamıyorsam 1 milyon falan bir kullanıcıya sahipti. O kadar oynayanı vardı Wolf. Ve benim videomu gören kanalıma abone olmaya başladı. O sıralar benim 110 abonem falan vardı ve sınıf arkadaşlarım beğeniyordu videolarımı sadece. 7. sınıftım, hiç unutmuyorum. Ortaokul 7. sınıftım.
Yani ortaokul 2 oluyor. Sınıf arkadaşlarım falan beğenirdi videolarımı, yorum yaparlardı. Hep beni desteklerlerdi sağ olsunlar. O videodan sonra işte nasıl oldu bilmiyorum. Ben etiket atmasını bilmezdim mesela o sıralar, başlık atmayı bilmezdim. Videomun ismi de zaten Wolf Team Envanter. Yani öyle paylaşmıştım, siz düşünün. O videomu attım işte, ikinci ay 600 bin izlenme oldu. 11 bin beğeni aldı 2015 yılında bakın. Videom o kadar izlenip de hile kullananlar oyunda çoğalınca Joy Game, yani Wolf Team'in firması bana dava açacaklarını söyledikleri, anlattıkları bir mail attılar. Videomu silmiştim. Yani o yüzden kanalımda yok o 600 bin izlenen Wolf Team Envanter videom. Yoksa onu da şu an SS olarak videoma koyardım. Ama şöyle de bir şey var. İzlenmelerime baktılar bu Joy Game firması. Hani 30 bin 40 bin izleniyorum Wolf Team videolarıyla. Bana sponsor oldular. İninal kartla o sıralar nakit alınabiliyordu. Oyun içi nakit. Oyunun içinde nakit nasıl kullanılır? Bunları anlatmamı istedikleri bir sponsorluk maili attılar yeniden. Ben de kabul ettim. Yani hem dava açacaklarını içeren bir mail attılar, hem böyle sponsor oldular. Değişik bir olayımız oldu yani Joy Game firmasıyla da. Yalan söylemiyorum. Hani o yıllardan izleyenler beni bilirler zaten yalan söylemeyeceğimi ve yorumlarda da zaten hani o yıldan beri izleyicim olan varsa, hala takipte duruyorsa yorum yapar. İşte o videoyla beraber 3100 abone oldum. Hiç unutmuyorum. Daha sonra Wolf Team videoları çekmeye başladım. Ben dedim hani madem böyle izleniyor Wolf Team, neden video çekmiyorum dedim. Wolf Team bir yandan, Counter 1.6 hile videoları çekiyordum. Counter Strike 1.6, <laughs> Aimbot, Wallhack falan, hile kullanmayanlar bana söyleyecekler ama o yıllarda ben cidden hileyi çok seviyordum, hile kullanmayı. Çünkü hoşuma gidiyordu. Ne bileyim hani Counter'da falan hileyi açıyordun. Sunucuda hile koruması var. Counter'ın sunucusunda hile koruması var ama sen hileyle beraber giriyorsun. Hani belli de etmiyorsun adamlara. Legit deniyor ona. Legit. Öyle oynuyorsun falan. Yani haberleri de olmuyor hile olduğundan. Bilmiyorum, o küçük yaşımda hoşuma gidiyordu yani, çocukluk aklı işte. Şu an hile kullanmam. Hiçbir şekilde hiçbir oyunda hile kullanmayı sevmem, desteklemem de. Ama o yıllarda işte hoşuma gidiyordu benim. Öyle işte kullanıyordum, videolarını çekiyordum. Daha sonra 2015 falan Facebook'ta bir Puvos diye gruba girdim. Tabii o sıralar hiç ortamı bilmezdim. Kim var kim yok, hani kimseyi tanımazdım. Girdim, orada biraz takıldım. Benim de biraz hazır kitlem vardı hani Wolf Team'den gelen falan. Facebook'ta o sıralar çok ünlü olduğu için beğenilerim falan benim 500-600'lerde geziyordu. Bir durum atıyordum, dakikada 40-50 kişi beğeniyordu o durumu. O sıralarda da yani orijinal olarak böyle beğeni almak şu anki Çağrı Taner gibi ünlü olmak gibi falan Facebook. 2 dakikada yani 110-120 beğeni falan alıyordum. Hilesiz bir şekilde, bu da tabii ki Facebook'ta ve bunu o yıllarda Facebook kullananlar bilirler. Ünlü olmasam bile hani Poppy mi deniyor ne deniyor, o tarz bir şeyler deniyordu. Poppy'ydi galiba. Sonra işte bu Puvos Area, aynen hiç unutmuyorum. Puvos Area benim her şeyin dönüm noktası oldu benim kanalım için, YouTube kanalım için. Orada girdim, durumlar atmaya başladım ve benim arkadaşım olanlardan da o grupta olanlar varmış. Yani Facebook'ta bende ekli olup o grupta da olanlar. Hani ben durum attıkça onlar beğeniyor. Baktılar gruptakiler, benim beğenilerim dakikada mesela 20-30 beğeni oluyor grupta. Diğerleri atıyorlar, dakikada 2-3 kişi beğeniyor. Dediler hani senin ne özelliğin var beni tanımayanlar. O grupta o sıralar 15-20 bin kişi falandı. Barış Öner'di o grubun sahibi.
Barış'a da buradan selam, onu da hala seviyorum. Barış'ın da o zamanlar YouTube'da 100 bin abonesi falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Benim 3000'di işte. Ama ona rağmen aynı Barış gibi beğeni alıyordum grubunda ve insanların dikkatini çekti bu o gruptakilerin. Böylelikle hani beni arkadaş eklemeye falan başladılar. Öyle bir kitle topladım o gruptan. Öyle tanıştık milletle işte. Barış'la falan samimi olduk. Hani şu 3-4 yıldır falan konuşmayız Barış'la. Yani küs değiliz, öyle bir durumumuz asla olmadı. Hani o kadar samimi de olmadık zaten ama o beni sever, ben onu severim. O grup sayesinde mesela çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel videolar çektim onlarla beraber.
Yanımda Ömer var, Ender var, Yaşar var.
Merhaba. Merhaba.
Ender de burada. PvP'den Ahmet ve Seyit var.
Merhaba. Ben Ahmet PvP'denmişim gibi oldu şöyle.
Aynen, merhaba.
Hani kavgamız oldu birileriyle. Yani güzel günlerdi. Güzeliyle, kötüsüyle. O yılları cidden özlüyorum. YouTube'a ilk başladığımda da zaten yanımda Ahmet vardı. Ahmet Emin Bütün. Ona da buradan selam. Şu an ne yapıyor bilmiyorum. Cidden bilmiyorum.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Minecraft'ta çok istek geldiği için Minecraft normal survival'a başladık. Yanımda arkadaşım Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar.
O da Minecraft videolarıyla başlamıştı. Tube Beard'dı onun kanalının ismi de. Öyle beraber Minecraft videoları çektik işte. Wolf Team, Counter, Minecraft. Yani aklınıza ne gelirse video atıyordum ben YouTube'a. Günlük olmasa bile 2 güne bir video atmaya başladım. Böyle izlenmelerim falan yükselince Wolf Team sayesinde. Daha sonra ünlülerle video çekmeye başladım. Yani ünlüler dediğim o sıralar. Ben 3000 aboneyken mesela 70.000, 80.000 abonesi olan kişiler. Ve videoma Ahmet PvP mesela, Furkan Yaman, onu aldım. Türkçe takıntılı oyuncu Ender vardı. Ender'i cidden çok severim. Çok kral çocuk. Hala arada konuşuyoruz onunla da Snapchat'ten falan. Ender'le falan tanıştık işte bir şekilde. Ender'i videomu aldım. Ahmet PvP vardı. O sıralar 20.000 izlenirdi videolar mesela. 10.000, 20.000 izlenirdi. Benim videolarım 600-700 izlenirdi. 3000 abonede. Onlarla falan video çektim işte. Böyle yani ünlü arkadaşlarım da var. Gökdeniz Alban var şu an benim. Hala abonem. Hala konuşuruz. Çok iyi çocuk o da. Cidden severim. Sedat var şu an. Hasan abim var. Brawler Hasan. Sedat da sesi değişik adam. Şu an 63.000 abone olacak. Onu da çok seviyorum gerçekten. Hasan abimi de çok seviyorum. Yani YouTube sayesinde çok güzel arkadaşlıklar da edindim. Çok güzel dostluklar da kazandım, arkadaşlıklar da kazandım. İyisiyle kötüsüyle 6-7 yılım geçti. İçime sinen videoları attım. Size de öneririm bu YouTube'a başlama hevesiniz varsa eğer içinizde ve para kazanmak hani hevesiniz varsa YouTube'dan hani ilk başladığınız sıralarda bir destekçiniz yoksa veya şans size gülmediyse, yani bir videonuz patlamadıysa para kazanamıyorsunuz zaten. Onu aklınızdan çıkarın yeni politikayla beraber. 1000 abone olmanız lazım, bir de 4000 saat izlenmeniz lazım bir yılda para kazanabilmek için. Şu mikrofon niye böyle duruyor? Şöyle yapayım. Ama YouTube'a girmek istiyorsanız gerçekten girin derim ben size. Çünkü çok güzel arkadaşlıklar ediniyorsunuz burada. Çok güzel dostluklar ediniyorsunuz. İyisiyle kötüsüyle hani kavganız da oluyor günlerce, Günler geçtikçe. Yeni kişiliklerle tanışıyorsunuz, yeni izleyiciler kazanıyorsunuz falan. Çok güzel duygu. Benim YouTube serüvenim böyleydi. <clears throat> Videolarımdan kesitleri de zaten sizlere izleteceğim. Hani ilk videolarımdan ve son videolarımdan aradaki değişimi sizler de görürsünüz. Beraber büyüdük bu kanal sayesinde sizlerle beraber. Aklınıza ne gelirse yani yapabilirsiniz. Burada özgürsünüz bu YouTube'da video çekerken arkadaşlar. Bu arada kameraya bakmıyorum. Yan tarafta kendimi izliyorum şu an, hani nasıl çıkıyorum diye. Oraya bakarak konuşuyorum. Yoksa şaşı falan değilim yani, kameraya da bakıyorum. Benim bahsedeceklerim hani bunlardı. YouTube kanalım sayesinde bu 6 yıllık serüvende böyle dostluklar kazandım. Çok güzel dostluklar, çok güzel günler geçirdim. Ama tek pişmanlığın neydi derseniz 2018 falan 2017 idi yanlış hatırlamıyorsam. 16 da olabilir. Bir iki aylık boşluk verdim kanalıma. Video atmadım. O da benim isteğim doğrultusunda gerçekleşen bir şey değildi. Çünkü ilk hard diskim yandı bilgisayarımın ve yeni hard diski almamız 2 hafta falan sürdü. Hani kargosu o bu niye o kadar uzadı hala onu düşünüyorum da aklıma geldikçe. Çocukluk aklı işte. O zamanlar normal karşıladım bunu. Hard diskim geldi. Daha sonra monitörüm bozuldu. Şöyle kameraya göstereyim. Şöyle bir çizgi çıkıyor monitörde. Ondan sonra o çizginin çıktığı şu taraf şey oluyor. Mavi, kırmızı, yeşil böyle karışık renkler oluyor. Monitörüm bozuldu. Daha sonra o monitörü de işte attık falan. Yenisini aldık. Yenisinin gelmesi gene böyle 1,5-2 hafta sürdü. Kargosu, osu busu. Yani toplam 1-1,5 ay falan bir kanalımda boşluk kaldı. O sırada da hiç video atamadığım için tabii doğal olarak izleyicilerim, abonelerimi kaybettim. Yaklaşık 1700 kişi falan abonelikten çıkmış o 1,5 ayda. Çünkü ben günlük video atıyordum o sıralar. Minecraft videosu çekiyordum. İşte ondan sonra da zaten üniversite sınavı falan, lise telaşı başladı benim. Lise son, lise 3 falan işte. Ders çalışma, dershane, o bu derken zaman bulamadım, video atamadım düzenli olarak. Ondan sonra da işte daha sonra da öylelikle izlenmelerim düştü, abonelerim düşmeye başladı. Yani benim bu kanalım bot değil zaten, abonelerimi de hani SS'ini koyarım videoya büyük ihtimal. En yüksek aboneli abonelerimi falan, en yüksek aboneye sahip bana abone olan kişileri falan kanalımda. Onları da görürsünüz yani hiçbir şekilde ben bu kanalımda bot vesaire kullanmadım. Tamamen hani orijinal, orijinal olarak büyüdüm. Ama dediğim gibi böyle düzenli olarak video atmadığım için de aktifliğimi kaybettim ve şimdi yeniden toplamaya çalışıyorum. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız videomu beğenip yorum yapabilirsiniz. Çünkü yorumlar ve beğeniler, videoyu izliyorsunuz ya mesela benim videomu, sağ tarafta başka önerilen videolar çıkıyor ya. Siz benim videoma ne kadar beğeni atarsanız benim videomla aynı kategorideki videolarda sağ tarafta üst sırada çıkıyorum o kadar fazla. Yani oranım artıyor. Beğeniler, yorumlar para kazandırmıyor hiçbir şekilde. O yüzden hani beğenip yorum atabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri de neden açın diyorum. Çünkü eğer benim videolarımı izlemek istiyorsanız ben günlük atacağım bundan sonra. Günlük olmasa bile 2 güne bir. İzlemek istiyorsanız bildirim geldiği zaman hani videomdan haberdar olursunuz. Girersiniz kanalıma. Kanalımı gözetmek zorunda kalmazsınız yeni video atmış mıyım diye. Öyle arkadaşlar, benim YouTube serüvenim buydu. Bu serüvende beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Yanımda olup desteklediğiniz için çıkarsız bir şekilde. Videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın yeniden. Hoşça kalın. Bay bay.